Her şeyin başladığı yerdeyiz. 6 yıl önceki yerdeyiz. O kanaldayız. Yeni gelmedik, geri geldik dedik ve 90 derste kelime, okuma, gramer projesinin 90. dersine geldik. Hem kitabıyla hem video serisiyle YDS, YÖKDİL ve YDT adaylarına kelime, okuma ve gramerde fayda sunmayı hedefledik ve bu projede sona geldik arkadaşlar. Başta Ali Hocam olmak üzere K4 English'in tüm ekibine, hocalarına, eğitim danışmanına, öğrencilerine destek olan, bu işte küçücük de olsa bir tuz ekmiş olan kim varsa herkese çok teşekkür ediyorum. Ve tabii ki çok büyük bir teşekkür de siz öğrencilerimize, takipçilerimize, her gün videoları izleyen, düzenli bir şekilde bir de izlediğine dair aşağı yorumlara iz bırakan, güçlü, dirençli, pes etmek nedir bilmeyen siz sevgili öğrencilerimize sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu projeyle gurur duyuyorum. Bu projenin çok büyük bir katkı olduğunu düşünüyorum bu kanal için ve İngilizce camiası için. YDS, YÖKDİL ve YDT sınavlarını hazırlayan herkes için. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok gururluyum, çok mutluyum, çok duygulu hissediyorum kendimi. Artık hem bu kitap hem de bu kanaldaki bu playlist sona ermiştir arkadaşlar. Bunu umarım sınav öncesinde tekrar tekrar izler ve bu anı hatırlarsınız. Artık YDS, YÖKDİL ve YDT'de kaleniz olan K4 English'in neler yapabildiğini, elinden geldiğince sizi desteklemek için gerçekten çok zor olan projelerin altına, elini taşın altına koyduğunu bence gördünüz. Hem bu kitapla hem de video serilerimizle İngilizcenizi bir seviyeden başka bir seviyeye taşıyabilme umudunuzu bence gördünüz. Ben buna inanıyorum ve başaran öğrencileri de gördüm. Sadece bu kitap ve bu projemizle yanınızda değiliz. Tüm sosyal medyamızla, YouTube'daki kamp yayınlarımızla, hem sınav öncesi hem sınav sonrası analizlerimizle, kendi eğitim platformumuz k4english.com'da ücretsiz bir şekilde sunduğumuz içeriklerimizle, YDS ve YÖKDİL ve YDT'deki eğitim paketlerimizle, eğitim platformumuzda 400-500 saati artık bulan video derslerimizle, kayıtlı derslerimizle, kitaplarımızla sizin yanınızda olmaya devam edeceğiz. Bütün bunlarla sınavlara hazırlandığınızda da emin olun son gülen siz olacaksınız. Bunların hepsi aşağıda açıklamalarda. Bütün ürünler, kitaplar, paketler aşağıda açıklamalarda mevcut arkadaşlar. Pazar yerlerinde de varız. Ben çok gururluyum, çok duyguluyum. Beni bıraksan sabaha kadar <laughs> konuşacağım ama hadi gelin 90. dersimize geçelim.
Bugün günlerden gramer ve quantifiers yani miktar ifadeleriyle ilgili üçüncü ve son testimizi çözüyoruz. Bu konunun yani quantifiers'ın birinci ve ikinci testini de izlemiş olduğunuzu düşünüyorum. İzlemediyseniz kartlardan, aşağıdan linklerden lütfen gidin onları da izleyin, olur mu arkadaşlar? Hadi artık derse geçelim ben ağlamadan önce. Quantifiers test 3'ün birinci sorusuyla karşınızdayım. Bu konuda da hep ne yaptık? Aşağıda şıklarda verilen yapılar zamir mi sıfat mı ona baktık. Sonra bize boşlukta ne lazım, sıfat mı zamir mi ona baktık. Boşluktan sonra isim varsa evet sıfat arıyoruz. Boşluktan sonra direkt fiile geçiyorsa ya da noktayı koyuyorsa artık ismin yerine geçen bir şey yani zamir arıyoruz demektir. İşte bu soruda hem ilk tarafta hem de ikinci tarafta ne arıyoruz sevgili arkadaşlar? Tabii ki zamir arıyoruz. Bu bir. İkincisi, şöyle bir şıklara gidiyorum. Most others another demiş. İkinci tarafta tekil niye koysun? One another birbirlerine demektir. The others other. Bir anlama gireyim, sonra tekrar şıkları eleyebiliyor muyum'a bakacağım. The software began as a way for hackers to share their documentation. Bu yazılım başladı bir yöntemi olarak hackerların belgeleri paylaşabilmesi için. Peki hackerlar bu belgeleri kimlerle paylaşacak? With each other, birbirleriyle. And yetmez, bir de kimle? With their users, kendi kullanıcılarıyla ve for users to share documentations, bu belgeleri paylaşması için kullanıcılarla. Peki bu belgeyi kullanıcılar kimle paylaşacak? With others, diğerleriyle diyorsun. Belirsiz grup olduğu için belirsiz ve çoğul bir şey lazım. Adana'daki another tekil ve belirsiz. One another birbirlerine anlamına gelen zamirdir. Anlamdan kaybetti. Other dersen belirsiz ve tekil yapmış oluyorsun. The others dersen de belirli oluyor ama başkalarıyla paylaşması için kullanıcıların diyorsun ya, o başkaları anlamını veren belirsiz, çoğul ve zamir olan şey tabii ki E şıkkındaki others. İlk taraf niye each other? İkiden daha fazla kişinin birbirlerine etkileşiminden bahsediyorsun. Buradaki hackerlar bilgileri birbirleriyle paylaşabilsin istiyoruz ya. O yüzden for hackers to share their documentations with each other olacak. Doğru cevabımız, üstüne basa basa söylüyorum, E şıkkıdır arkadaşlar. İşte iki tarafta da zamir aradım. Dolayısıyla anlama girerek diğer şıklarda da zamirler vardı ama tekil olduğu için, ama belirli olduğu için o ya da bu sebepten eleniyordu ve birinci sorunun cevabı E şıkkıydı. İkinci soruya geldim. Seçeneklerde another, others, any other, other ve every other kelimeleri var. Belushi and Aykroyd ask Roth dedi. Bakın burada S ve O'yu attık.
Bu iki kişi Roth'a sordu ve başkalarına, diğerlerine de sorsunlar bir zahmet. Buraya yine zamir atıyoruz. To join them on stage. Sahnede onlara katılması için Belushi ve Aykroyd Roth'a ve diğerlerine sordu. Ekibin içinde, müzik grubunun içinde yer almaları adına. That would later, ki bu grupta daha sonrasında bir marka olan Blues Brothers adlı gruba dönüştü ve evrildi diyor. O zaman kime sordular? Roth'a sordular. Başka kime? Diğerlerine diyeceksin. Another dersen tekil oluyor. Bir diğer kim? What? Ne? Olmadı. Others dursun. Any other herhangi başka bir tanesi demektir. Other bu bir sıfattır arkadaşlar. Zamir değildir. Every other da her bir diğeri demiş oluyorsun. Anlamsız oluyor. Peki burada hem belirsiz hem zamir olsun istiyorsak ve çoğul yapmak istiyorsak ki burası onun yeri, doğru cevabımız nedir? B şıkkıdır. Hadi yerleştirelim, bir kez daha bütüne bakalım. Belushi and Aykroyd asked Roth and others. Roth'a ve diğerlerine Belushi ve Aykroyd sordu. Neyi sordu? Bizim grubumuza, ekibimize sahnede katılmak ister misiniz diye sordu diğerlerine. Ki bu grup daha sonrasında zaten Blues Brothers adlı markaya dönüştü, gruba dönüştü diyor. İkinci soruda doğru cevabımız B şıkkıydı. Geldim üçüncü soruya. Şıklarda a few, much, many, several ve more var. Soru kökünde de boşluktan sonra of the plot demiş. Of bir edattır. The plot da senaryosu, kurgusudur, hikayesidir ve sayılamayan bir isimdir. O zaman a few of the plot, countable olan a few birazcık demektir. Bir şeylerin birazıdır. Sayılanlarla gelir, eledim. Countable'ın C'sini yazsam anlarsınız değil mi? Much uncountable'larla gelir, dursun. Many of the plot demezsin. Yine bir şeylerin çoğu demek için bunu da countable'la kullanıyoruz. Several da eleniyor arkadaşlar. Several artı plural isim ister. Yani yine countable'larla gelir. More of the plot'tan daha fazlası much, hani more comparative yapıdır. More money dersen daha fazla para, more expensive dersen daha pahalı demiş olursun ama more of the plot diye bir şey gramer hatası yoktur arkadaşlar. O zaman geldim doğru cevap olan Bursa'yı yerleştirip bir bütün olarak cümleye bakmak istiyorum. The love story between the main characters. Ana karakterler arasındaki aşk hikayesi is one of the main themes of the play. Oyunun ana temalarından bir tanesidir ve inspires, ilham vermektedir bu aşk hikayesi. Neye ilham veriyor? Much of the plot, olay örüntüsünün, hikayenin büyük bir çoğunluğuna, büyük bir kısmına ilham vermektedir diyorsun. Zaten uncountable olan bir kelimeyi de plot ve onun birçoğu derken de much of the plot dememiz gerekiyor. Böyle soruları daha önceki testlerde de çözmüştük, hatırlayın. Üçüncü sorunun cevabı B'ydi. Ve dördüncü soruya geldim. Boşluktan sonra medications'ı gördüm. Are taken orally diyor. Yani ağız yoluyla alınan ilaçlardan bahsediyor. İşte hap gibi düşünün. Suyla içiyorsun ve bu bir tedavi oluyor. Medications dediği drugs aslında değil mi? Tıbbi ilaçlardan bahsediyor. Ne olduğunu bilmesen bile en azından isim olduğunu ve çoğul olduğunu anlarsın diye düşünüyorum. O zaman çoğul isimlerle birlikte gelebilen bir miktar sıfatı arıyorum. Doğru mu? Çoğul isim Burada ne gelecek? Uygun bir miktar sıfatı gelecek. Sıfat arıyorum ama uncountable olsun istemiyorum arkadaşlar. Yani much'ı elemeni bekliyorum. Lots kendisi bu şekilde gelmiyor ki. I ate a lot ya da I ate plenty diyebilirsin. Yani a lot ve plenty yanındaki of'u kaldırırsan zamir olarak kullanılıyor ama lots of diye bir şey var İngilizce'de. Lots diye bir şey yok. O da gramer hatası, eliyorsun. Least en az demek ama süperlatiflerde the least diye bir şey var. Şu an çok anlamsız oluyor. Gramer hatası da yapıyorsun zaten. None kendisi bir noun'dur. Yani none bir zamirdir. Artı noun nasıl alsın? Sıfatlar artı noun alır. Zamirler ismin ta kendisidir. Yani none'dan sonra isim gelemez ki arkadaşlar. Onu da elemenizi bekliyorum. Dolayısıyla doğru cevap olan, çok da belli ve bariz olan şık bence Denizli'ydi. Many çok demek zaten. Many medications are taken orally. Birçok ilaç ağız yoluyla alınmaktadır. Because they are intended to have a systematic effect. Çünkü onların sistematik etkisi olması hedeflenmiştir. Reaching different parts of the body ve vücudun farklı farklı bölümlerine ulaşarak via the bloodstream, kan akışı aracılığıyla, vasıtasıyla. Böl parçala hükmet şeklinde bir çeviri yaptım, gördünüz mü? Derdimiz anlamaktı zaten. Hiçbir zaman mükemmel çeviri yapmak zorunda değiliz. Bunu unutmayın. Doğru cevap dördüncü soru için D şıkkıydı. Geldim beşinci soruya. Miktarın miktarı diyorum ben bu kurguya aslında. Nijerya'nın 774 tane yerel hükümet alanı bölgesi varmış. Her biri bir yerli hükümet konseyi tarafından yönetilen diyeceğiz. Her birine atıfta bulunuyorum. Zamir arıyorum arkadaşlar. Çoğuldan tekile döndürüyorum. Her biri lokal bir hükümet konseyi tarafından yönetilen 774 tane yerli olan hükümet alanına, bölgesine sahiptir diyor ya. Many administered değil. No anlamsız zaten, hiçbiri demek. Each doğru cevap geliyor. Her biri anlamını each of the local government areas'ı vermeye çalışıyoruz aslında. Much zaten areas için uncountable'larla kullanıldığı için olmaz. Less de iki şeyden daha azı, hani more daha fazla ya, less de daha az demektir. Comparative yapısıdır ama anlamsız oluyor. Each doğru cevap geliyor. Hadi bir yerleştirelim, bir bütüne bakalım. Nigeria has 774 local government areas. Peki <laughs> rakamları Türkçe okumama kaç puan? Tam bir dilciyim arkadaşlar. Lütfen kusura bakmayın, alışkanlık bu. Derdim orada soruyu çözmek ve anlamanızı sağlamak. Rakamı okumak ve telaffuz etmek değildi aslında. O yüzden öyle yaptım. Peki ne olmuş bunlara? Each administered by a local government council. Her biri, each of them demek istiyoruz. Böyle soruları görüyoruz. Çoğuldan tekile dönüyor. Miktarın miktarı diyorum. Bu sorunun başında da söylemiştim. Umarım cevaplayabilmişsinizdir.
Beşinci soruda C, each doğru cevap. Altıncı sorudayız. Şıklarda least, no, many, any ve every var. Peki boşluktan sonra ne var? Of them var arkadaşlar. Onların içerisinde diyor. Yani çoğul. 350 milyon tane kitaptan bahsediyor zaten. Kitabın kopyasından bahsediyor. His books have sold more than 350 milyon copies dedi. Tamam, onun kitapları 350 milyon kopyadan daha fazla sattı ve o kitapların büyük bir kısmı adapte edilmiştir. Into feature films, televizyon filmlerine ya da komedilere, komik dergilere vesaire vesaire. O zaman ne diyeceğiz? Çoğul bir zamir arıyoruz diyeceğiz, değil mi arkadaşlar? Nin'in tamlaması yapıyoruz. Burada çoğullarla gelebilen bir zamir arıyorum demek istedim. The least en az demektir. Ele. No of diye bir şey yoktur. None of diye bir şey var ama no yanına of almaz arkadaşlar. No bir sıfattır. Zamir değildir. Elersin. Many geliyor, cevap dursun. Ceyhan gülen suratı koydum. Any sorularda ya da negatiflerde gelir. Herhangi ya da hiç demektir. Every of diye de bir şey yok. Each of var ama every yok, every of yok arkadaşlar. Every de yine bir sıfat olduğu için tıpkı Bursa gibi eleniyordu. Haydi Ceyhan'ı bir yerleştirelim. Kulağa da hoş gelmiyor mu zaten, baksana. Onun kitabı 350 milyon kopyadan daha fazla sattı ve and many of them, onların büyük bir kısmı, yani kopyaların, kitapların büyük bir kısmı filmlere, televizyon filmlerine ya da dergilerde, komedilerde kullanılır hale evrildi ve adapte edildi diyorsun. Sayılanlarda çok anlamını vermek için many'yi kullanıyoruz. Many bir sıfat olarak da kullanılır. Many of gibi many bir zamir olarak da kullanılır. Altıncı sorunun cevabı C'ydi. Yedinci soruya geldik ve soru biraz anlam sorusu. The motives of the band. Müzik grubunun motivasyonu to start an extraordinary adventure, bu sıra dışı maceraya başlamak için gelen o motivasyonu were financial. Tamam, finansal kaynaklı sebeplerdenmiş dürtüsü, motivasyonu. Ama they can be said to have made the money. Şimdi sıra dışı bir organizasyona ve maceraya atılıyor müzik grubu ve bunu yaparken ki arkada yatan sebep neymiş? Financial, <laughs> tamamen duygusal diyormuşum. Finansalmış. O zaman buraya bir artı yazalım. Yani istiyorsan eksi de yazabilirsin ama işte artı eksi olayını gör. But'tan sonra gelen bilgi de bununla tam tersi olmalı. Yani zıtlık olmalı arkadaşlar. O zaman ciddi anlamda finansal bir beklentiyle çıkıyorlar tura ama they can be said to have made daha az para kazandıklarını söyleyebiliriz diyor. Al sana zıtlığın gücü, kudreti. Lots dersen gramer hatası olur. Böyle bir şey yok. None money diyemezsin. None zamirdir. Artı isim almaz arkadaşlar. Ele. Most çoğu demektir. Much money çok fazla para ama negatiflerde ve sorularda gelebilir. O zaman beklediklerinden daha az para kazandıklarını ifade etmeye çalışıyoruz. Hani motivasyon kaynakları paraydı ya, demek ki onlar ne bekliyordu? Biz çok para kazanacağız umuduyla çıktılar bu maceraya, bu tura. Ama aslında ne oldu? Gerçekte daha az para kazandılar mesajını veriyor işte. Anlam derken bunu kastediyordum.
Bu sebepten dolayı Ceyhan'a giriyoruz. The motives of the band to start an extraordinary adventure were financial, but they can be said to have made less money. Ama onların daha az para kazandığı, yaptığı söylenebilir diye çevirdik. 7. sorunun cevabı C, less olacaktı. 8. sorudayız ve şıklarda another, other, the other, some others ve others, yani other kelimelerinin türevleri bizi bekliyor. A synonym is a word, morpheme or phrase that means exactly or nearly the same as blah blah word diyor. Zaten sinonim kelimesini çok kullandığımız için biz bilirsiniz arkadaşlar. Eş yakın anlamlı ne demektir? Sinonim demek nasıl bir şey? Bir kelime morfem ya da bir phrase'dir, bir sözcük öbeğidir diyor. Aynı şey anlamına geliyor. That means exactly ya tam tamına aynı şey ya da neredeyse yakın olan ve aynı şey olan bir kelimedir. Neyle? Bir başka kelimeyle demen gerekmiyor mu? Burada word var, yani countable ve tekil. Sayılan, tekil ve isim. O zaman buraya ne atacağım? Ben bir sıfat atacağım ve tekil olabilsin istiyorum. Zamirleri eleyeceğim. S'li olanlar, yani 3 şık gitti arkadaşlar. The other, some others ve others zaten zamirdir. Another'la other'a kaldığında other words olsun. Yani Bursa'nın devamına çoğul isim gelir. Ne yapacağız o zaman? Tekil ve belirsiz olanlarda bir diğer anlamını vermek için another word'e gideceğiz tabii ki. Haydi bir kez daha yerleştirip bütüne bakalım. A synonym is a word, morpheme or phrase that means exactly or nearly the same as another word. Bir başka kelimeyle neredeyse aynı şeyi ifade eden, aynı anlama gelen bir kelimedir diyor. Morpheme, phrase in a given, verilen bir dilde, örneklendirilen bir dilde diyor. Sinonimin tanımını okumuş olduk aslında. Boşluktan sonra tekil isim olduğu için another artı tekil isim bir diğer nokta nokta anlamını veriyor. 8. soru nispeten kolaydı. Cevap ait. Ve geldik 9. soruya. Şıklarda more, most, little, any ve each var arkadaşlar. While da burada ne yapıyor bakalım. While a few wiki engines, online encyclopedia sources are open to the use of public free, whereas the others can be used after a certain amount of monthly or yearly payment demiş. Others diyerek birçok diğerleri anlamını vermemiz gerekiyor. More others, most others, little others demezsin canım. Uncountable. Any sorularda ve negatiflerde geliyor. Each other diyebilirsin ve ayrı yazarsın. Each other, other'ı tekil kullanman gerekiyor. Bunu da eliyorsun. More others gramer olarak da doğru değil ama daha çok anlamdan eliyorum. Most doğru cevap geliyor arkadaşlar. Birçok wiki, arama motoru, ansiklopedi gibi olan kaynaklar halkın kullanımı için bedavaya açık olmasına rağmen most others, şuradaki whereas sevmedim çünkü zaten başta bir while vermişiz ya, aklım da orada kaldı. Bunu bir siler misiniz siz de lütfen? O zaman while'la daha Doğru olacak zaten, bir bak. While Lefin Wiki engines, online encyclopedia like sources are open to the use of public for free. Online olan ansiklopedi benzeri haber motorları, bilgi alma motorları halkın kullanımı için bedava olmasına rağmen bedavayken most others, birçok diğerleri can be used, kullanılabilirler. After certain amount of monthly or yearly payment, belli bir miktarda aylık ya da yıllık ödeme yaptıktan sonra diyor. While'ın yanında online olan kaynaklar var. Burada da yine online olan ama bunlar free. Bunlar ne? Paid. Paralı olanlar, işte X ve Y'yi kıyaslıyor aslında. While, whereas anlamında. O yüzden buradaki bir hata olmuş. Onu fazlalık olarak gördüğüm için bir tanesini iptal etmeyi tercih ettim. Whereas'i kaldırdım. Siz de düzeltebilirsin. Most others ne demek? Birçok diğerleri demiş oluyorsun ve birçok diğerlerine diğer bilgi alma kaynaklarının birçoğu anlamını vermiş oluyoruz. Most others dediğimizde others bir çoğul zamirdir. Ve sayılan ve çoğullarla da kullanılabilen joker miktar ifadesi, miktar yapısı most'u seçmemiz gerekiyordu. 9. soruda cevap B'ydi. Ve geldim günün son sorusuna, Quantifiers Test 3'ün son sorusuna, 90 derste projesinin son sorusuna hatta. Bakalım sorumuz ne diyor? In plate tectonics, a divergent plate boundary is a linear feature. Lineer bir özelliktir. That exists, var olan, between two tectonic plates. İki tane tektonik plaka arasında var olan. Peki bu plakalar ne yapıyor? That are moving away. Gelişine vursana. İki şey birbirinden uzaklaşıyor dersin. Oradaki to çok önemli bir ipucuydu arkadaşlar. Zamir arıyorum. Buraya her şeyi yazdım zaten. Şıklarda birbirlerine anlamını veren zamir arıyoruz. Other diğerleri demektir. Other artı çoğul isim gelir. Sıfattır. Another tekil ve belirsizlerde kullanılan bir zamirdir. Any other herhangi başka diğeri demektir eliyorsun. Every other da hepsi, her biri, her bir diğeri demektir ama ikiden daha fazla şey olması gerekiyor. Dolayısıyla each other varken başka hiçbir şeye bu soruda gözünüzün kaymaması gerekiyor. Koyuyorum yerine, bir kez daha okuyorum. Bakalım neymiş, anlaşılabiliyor mu rahatlıkla. Diyor ki in plate tectonics a divergent plate boundary, sapmaya uğrayan plaka sınırları is a linear feature. Çizgisel, doğrusal bir özelliktir ve iki tektonik plaka tabak arasında bulunan that are moving away ve bunlar ne yapıyorlar? Birbirlerinden kayarak uzaklaşıyor, hareket ederek birbirlerinden uzaklaşıyorlar diyeceksin. Away from each other kulağında da vardır diye düşünüyorum. Ama kulakla ama bilgiyle yapabilmen ve bu soruda cevabın D olduğunu bilmen gerekiyordu. 10. soru each other, cevap D. Böylece 90 derste kelime, okuma, gramer video serisinin son dersini 90. dersinde bitirmiş olduk. Ben çok mutluyum ve gururluyum. Üzerimden çok büyük bir yük kalktı. Umarım siz de videoları bitirdikçe üzerinizden büyük büyük yükler kalkıyordur.
Hedeflerinize ulaşmanızı, başarı hikayenizi paylaşmayı inanın çok istiyoruz arkadaşlar. YDS, YÖKDİL ve YDT hazırlığında asla yalnız değilsiniz. K4 English sizin kaleniz, eviniz, Hilal hocanız karşınızda, K4 English ekibi arkanızda. Daha ne olsun? Bu projeye katkısı olan, ilgisi olan herkese bir kez daha, hatta tekrar tekrar teşekkür etmek istiyorum. Playlistimiz sizi bekliyor. Sıfırdan başlayabilirsin. Tekrar tekrar izleyebilirsin. Kitabı da elimde ve karşında. Bu video derslere ait kitabımız, yani projemize isim veren aslında 90 derste kelime okuma gramer adlı kitabımız tüm pazar yerlerinde ve k4english.com'da mevcut. Gerçekten meslek hayatımın çok güzel anlarından birini yaşıyorum arkadaşlar. Bir sürü güzel ve zorlu olan projede elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştığımı da kişisel olarak, bireysel olarak söylemem gerekiyor. Umarım size bu yansımıştır. Tamamen iyi niyetli ve fayda amaçlı çıktığımız bu yolda Ali Hocam'la ikimiz gerçekten kafayı kırdık. Yapar mıyız? Olur mu? Yapabilir miyiz? Çok iddialı bir sayı değil mi 90 ders derken? Bir bakmışız ki sona gelmiş arkadaşlar. Eminim o da çok gururlu ve mutlu. Ali Hocama teşekkür ediyorum. Herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Bundan sonra kim bilir başka ne projelerde birlikte olacağız. Bizi izlemeye, bizi takip etmeye lütfen devam edin. Aşağı yorumlar yıkılsın istiyorum. Birinci dersin videosunu ve introsunu paylaştığımızda inanılmaz güzel destek olmuştunuz bize ve biz gerçekten doğru yoldayız demiştik. Yine konuşmalarımız anında bizim brainstorming sessionlarımız meşhurdur Ali Hoca'yla. Şimdi aynısını bekliyorum. Bu ders son dersti. Neler yaşadınız, neler öğrendiniz, neler değişti hayatınızda, ne gibi katkılarını gördünüz, bu projeyi desteklediniz mi, arkadaşlarınıza önerebilir misiniz? Mesela aşağıya feedbackler bekliyorum bu sefer. Kalpler, çiçekler, böcekler zaten bence söylememe gerek yok artık. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda, projemizde, canlı derslerimizde, kamp yayınlarımızda artık bilmiyorum ama görüşeceğiz. Bundan hepimiz eminiz bence. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.